Edirne'deki arsalarımızı gezdik. Yanımızda Erdal Bey var. Erdal Bey, bugün hem arsaları gezdik hem de Edirne'yi gezdik. Edirne size ne ifade etti?
Vallahi ben ilk defa Edirne'ye geliyorum. Çok güzel bir yer. Çok güzel bir il diyelim, doğru mu? Ama özellikle ben Gayrimenkul TV'ye sizlere çok teşekkür ediyorum. Bizi ya hiç üşenmeden sadece benim için özellikle buraya gelmeniz gerçekten şaşırtıcı. Ama gerçekten ben çok memnun kaldım. Yani insanın böyle hani arsa tarla almayacağı varsa Gayrimenkul TV için şu şımarttınız bizi ya. Gelsin ciğerler, gitsin dondurmalar, limonatalar var. Harikaydı ya vallahi. Gezmek süper ya. Vallahi herkesi Gayrimenkul TV'yi takip etmelerini <laughs> istiyorum. Gerçekten çok memnunum.
O zaman seni öpüyorum.
Gerçekten güzel bir şey.
Efendim, bunun üzerine söyleyecek söz kalmadı.
Tarlanın, arsanın güvenilir adresi.